Herkese merhaba arkadaşlar, ben AKIN YILMAZ. Bugünkü video içerisinde sizlere nasıl sağlıklı bir şekilde eBay'de dropshipping yapabilir, kurmuş olduğunuz platformları nasıl sağlıklı bir şekilde büyüterek sizler de evden kendinize ek gelir elde edebilir ve bu ticaretin nasıl istediğiniz yerde, istediğiniz saatte sürekli olarak çalışmasını sağlayabilirsiniz. Kanala abone olmadıysanız da abone olarak desteğinizi gösterebilir. Sizler için böyle üretmiş olduğumuz sürekli içerikleri daha faydalı bir şekilde kullanabilir. Öncelikli olarak ben sizlere anlatayım nasıl çalıştığını ve sizlere nasıl yapacağını, arzu ettiğiniz takdirde bizlerin desteğiyle de nasıl başarılara ulaşacağını. İlk önce arkadaşlar biz ürün buluruz. İlk önce eBay'e gidiyoruz, bir hesap açıyoruz. Sadece Gmail isim bilgilerimizi girerek kayıt oluyoruz. Kayıt olduktan süre içerisinde Amazon'da ya da farklı platformlarda bulmuş ve çok satmış olduğumuz ürünleri sanki bizde varmış eBay dükkanımıza yüklüyoruz. eBay dükkanımıza yükledikten sonra ürün satıldığı zaman bizler müşterimizi Amazon'dan alıyoruz ve ürünleri Amazon'dan bizim adresine gönderiyoruz. Böylelikle hiçbir şekilde stok yapmadan, hiçbir şekilde riske girmeden ürün satıldığı zaman zaten parası bize geliyor. Gelen parayla da müşteriye gönderiyoruz. Her nasılsa yeni hesaplarda bu paranın hesabı bazen bir haftaya bulabilir. Peki sistem bu kadar kolaydı, o zaman neden kimse yapmıyor? Bir, öncelikli olarak yeterli bir bilgiye sahip değiller. İki, yapsalar dahi doğru ürünü araştırıp bulmakla ve bu şekilde müşterinin gözüne su işlemler başlıyor. Yani bu sistemi ne kadar bilseniz de doğru ürün araştırıp bilmediğiniz sürece insanlar gidip Amazon'dan alacaktır. Baktığınız zaman burada arkadaşlar Amazon gibi dükkanlara geldiğinizde şöyle bir ürün bulalım rastgele. Bulmuş olduğumuz bu ürün burada 30 pound'a yakın bir fiyatı var. Şimdi bizler bu ürünü alıyoruz, kopyalıyoruz ve aynı şekilde eBay'e geliyoruz ve arama butonunu yazıyoruz. Arama butonuna tıkladığımızda bu ürün orada daha demin 30 pound'a satılıyordu Amazon'da. Aynı ürün baktığın zaman 38 pound, 40 pound, pound, 40 pound. Buradaki satıcıların hepsi bu işi yapıyor. Peki şimdi bu ticareti herkes yapıyorsa ben nasıl kazanabilirim? Arkadaşlar bakın çok net bir şekilde bu işlemlerden para kazanmak için bu işi yapan dükkanlara gidip neler sattığına bakın ve doğru bir şekilde sattığı ürünleri sizler de bulup bu şekilde eBay dükkanınıza yükleyip oturduğunuz yerden 7/24 siz dışarıda dolaşırken bile sizin adınıza çalışan sistemle inşa edeceksiniz. Peki bu iş modeli size göre mi? Yani gerçekten bu iş modeli bu kadar kolaysa Türkiye'de neden yapmıyorlar? Arkadaşlar İngiltere'de bu inanılmaz derecede yıllardan beri benim elimde çalışıyor. Bunun herkesin zaten biz takımca sağladık. Peki normalde geldiğiniz zaman arkadaşlar aslında doğru bir şekilde doğru bir ürün stratejisiyle ki bu Christmas zamanı, yılın son zamanı Q4 gerçekten en verimli geçiyor. Yılın zamanı bu sistemde ne kadar daha çok sisteme başlayıp sizler de hesaplarınızı açıp normal bir şekilde ürünlerinizi yükleyerek gerçekten çok güzel satışlar yapabilirsiniz. Burada baktığınız zaman arkadaşlar aşağı yukarı 13-14 bin sterline yakın aylık bir satış oluyor. Bu satışların aşağı yukarı ortalaması 3 ile 5 bin arası gider oluyor. Aldığımız ürünleri gönderiyoruz müşteri. Aşağı kalan geri parada sadece aylık olarak Türkiye parası neredeyse 100 milyar TL'ye yakın. Oturduğunuz yerden yapacağınız şey sadece ve sadece ürünleri alıp sisteme yükleyip gönderimini sağlamak. Peki bu işlem çalışır mı? Çalışır. Herkes için çalışıyor arkadaşlar. Sadece ve sadece doğru bir şekilde bu işlemi kimlerle ve nasıl yapacağınızı öğrenmek için bizler Okyanus olarak sizlere yardımcı oluruz. Kamp Olarak sürecinde arkadaşlar sizlere sunmuş olduğumuz özel ayrıcalıklarla, sizlere belirlemiş olduğumuz özel programlarla dünyanın ilk e-ticaret para kazanma üniversitesi olan Okyanus Üniversitesi sizler de yerinizi ayırabilir. Ayırmış bu süre zarfında gelişiminizi sağlayabilirsiniz. Şimdi bu sizin hayallerinize ulaşmanız gereken bu süre içerisinde size engel olan şey ne? Yarın mı yapıyor diyen arkadaşlar yarın bekleye bekleye arkadaşlar sürekli olarak yapmış olduğu şeyden ayrılamadı. Fakat inanan ve hayalleri için çalışan neredeyse çoğu öğrenci inanılmaz derecede güzel gelirler kazanıyor. Bu süre zarfı içerisinde sizler de kendi ticaretinizi yapabilirsiniz. Arkadaşlar baktığınız zaman risk free, yani ürünü koyarsınız, satılırsa müşteriye gönderirsiniz, satılmazsa en azından bir şey denemiş olursunuz. Bunun için illa kampa katılmanıza da gerek yok. Fakat doğru ve gizli bilgileri öğrenmek ve benim 12 yıl boyunca sistemi geliştirmiş olduğum bu özel yeni dropshipping, bu herkesin yaptığı sistem gibi değil, farklı bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Tamamen benim bulduğum ve bulmuş olduğum şekilde de kendiniz için de benim için de çalışan en güzel ve özel sistemi sizler de İngiltere'de pound kazanarak işlemlerinize devam edebilirsiniz. Bu platformda sadece eBay değil, Facebook Marketplace'te de size nasıl satış yapılacağını öğretiyor. Bununla beraber benimle beraber her gün yapacağınız özel toplantılarda sizlerin sorularınızı sizlere cevaplayarak başarılı bir şekilde bu eğitimde diğer satıcılardan sizlere ayıracak özel bilgileri birebir olarak sizlere paylaşmak. Ayrıca finansal özgürlüğünüze ulaşarak artık istediğiniz yerde istediğiniz vakit çalışabilir. Bu süre zarfı içerisinde siz uyurken bile bu platformlardan ürünleriniz satışı sağlanabilir. Ayrıca sizlere nasıl sistemi oluşturduğunuzda paranızı daha ileri boyutlara götürüp başarılı bir şekilde bütün platformlarda satıcı olacağınızla ilgili özel bilgileri de anlatacağım. Öncelikli olarak birinci kampımızda 120 kişi vardı arkadaşlar ortalama olarak. Bu süre zarfı içerisinde burada o değerli arkadaşlarımızın yorumlarını aldık onlardan ricayla ve onların düşüncelerini paylaşmak. Bütün herkes bizim Telegram gruplarına girip de oradan da kendi arzu ettiği takdirde birebir olarak onlara sorabilir ya da toplu bir şekilde yazabilir. Burada anlatmaya çalıştığım şey sadece arkadaşlar sizlere gerçekten ve gerçekten dünya üzerinde bulamayacağınız özel ve üniversitede sizlere nasıl bu ticareti A'dan Z'ye benimle beraber, takımımla beraber başarılı bir şekilde ilerlemenizi ve tonlarca ve tonlarca süreçten, hatadan ve diğer şeylerden kurtularak sizler nasıl hem hesabınızı suspendle ilgili sorunları nasıl başarılı bir Telegram grubunda sürekli olarak 7/24 sorunuzun cevaplanacağını, bununla beraber de özel ve güzel birincilere hediyelerimizle sizlerin başlaması için gerçekten elimizden geleni yapıyoruz. Bu süre içerisinde bunu sürece katıldığınızda 3000-4000 pound yerine sadece arkadaşlar 100 pound'da bu eğitim süresine katılacaksınız. Ve sizler de eBay'den bu şekilde paralara ulaşarak arzu ettiğiniz takdirde başarılı bir dükkan oluşturup bu şekilde cirolara ulaşabilirsiniz. Daha fazlasına ulaşabilirsiniz. Ben geçen aylar 15-20 yapıyordum. Bu ay eğitimlerle çok fazla ilgilendiğim için gerçekten ürün yüklemeye çok fazla vaktimi ayıramadım. Her nasılsa burada anlatmaya çalıştığım şey arkadaşlar sürekli olarak bu kadar başarılı insanlar gibi bunlar da belki buraya ilk geldiğinde bu kadar düşünmüyorlardı. Fakat bu kadar başarılı ve değerli insanlar gibi sizler de kendi e-ticaret platformunuzu oluşturabilir. Sizler de bu şekilde ticarete başlayabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey arkadaşlar ne yapmak? Kağıdı yapmak ve bir an önce başlamak. Eğer bugün sizler e-ticarete başlayıp problemler yaşıyorsanız ve ben bunu yarın yapayım diyorsanız bu yazılımdır ve diğer şeylerdir çok para diyorsunuz arkadaşlar. Telefonlarınızı alırken, ayakkabılarınızı alırken bundan daha fazla para ödüyorsunuz ve şey Sizlere katan şeyler sizin kendinize öğretmiş, kendinize eğitmiş olduğunuz şeyler. Bunlar sayesinde zaten ticaretinize para kazanıyor ve ondan sonra da istediğiniz zaten her şeyi alabilirsiniz. eBay hesaplarınızda yaşamış olduğunuz suspendleri arkadaşlar bu şekilde hesaplarınızın engellemesini sağlayarak çok daha sağlıklı ve emin ellerle ilerleyebilir ve ticaretinizi çok güzel ve doğru bir şekilde ilerletebilirsiniz. Ayrıca bu eğitim süresinde içerisinde arkadaşlar özel Telegram grubumda sürekli olarak sizin gibi başarmaya aç ve aslı ve başaracak olan bütün arkadaşlarla beraber konuşma muhabbetine sahip olurken geçen güzel muhabbetler sizlerin de gerçekten çok da faydasına yarıyor. Peki son olarak arkadaşlar bu süre zarfı içerisinde sizler de kampta hemen yerinizi ayırabilir. Yapmış olduğunuz işlemlerden sonra aşağıda vermiş olduğum link sürecinde sizler de artık e-ticarette başarıya ulaşabilirsiniz. Unutmayın lütfen ve lütfen bu kamp herkes için değil arkadaşlar. Bu kamp herkes için değil. Bu kamp sadece başarıya aç. Gerçekten hayalleri olan, hedefleri olan insanlar için. İnternetten 100 pound, 200 pound satış yapayım da ben günümü kurtarayım diyenlere değil. Bu ticareti ömrünün sonuna kadar yapıp kendine, sevdiklerine ve inandığı kişilere faydalı olacak ve buna inanan tüm herkes için bu kamptır. Ve en önemli not arkadaşlar, en önemli not, bu çok ama çok önemli. Hiçbir şekilde size bir gecede milyoner yapış sisteme ben şahsen inanmıyorum. Çünkü öyle olmadığını kendi gözlerimle gördüm ve yaşadım. O yüzden de sizlere öğretmiş olduğum iş modeli sizlerin hayatınız boyunca sizlerin için çalışacak ve bu süre zarfı içerisinde her gün adım adım ticaretinize daha büyük yatırımlar yaparak milyonlara, belki trilyonlara ulaşacaksınız. Her nasılsa bunun bir günü değil, bunun zaman alacağını ve bu ticarete girerken de bu mentaliteyle girmenizi altı çizerek söylüyorum. Aşağıda vermiş olduğum kamp sayfasından da arkadaşlar girerek sizler için olduğumuz özel içerikleri ve arkadaşlarınızın düşüncelerine bakabilir. Bizlere canlı her zaman bütün sorularınızı sorabilirsiniz. Evet, dediğim gibi e-ticarette drop sisteminde İngiltere'de sizler de başarabilir. Sizler de eğer kendi hayatınızı değiştirmek istiyorsanız harekete geçerek bizlerle beraber giden bu güzel yolculukta sizlerin de başarmasını sağlayabilirsiniz. Aşağıda yorumlarınızı alayım arkadaşlar. Nelerdir sizler e-ticaret platformda iş yapıyorsunuz ve kampa katıldıysanız düşünceleriniz var. Bize sorularda bunları belirtebilirsiniz. Eğer sizler de hayatını değiştirmek ve inandığınız şeyleri yaşamak istiyorsanız hemen katılarak kaydınızı oluşturabilir. Sizlerin başarması için bizler de elimizden geleni yapabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hepiniz kendinize sağlıcakla.